Çılgın Minişler sunar. Ay sabahın körü. Üf, sabahın köründe de temizlik yapılmaz ki. Ben daha evde çocuklara kahvaltı bile hazırlamadım. Ay Allah'ım ya Rabbim. Bugünleri de mi görecektik? Ben <laughs> neyse temizleyeyim bari, para kazanıyorum en azından. Neyse sonradan çocuklara bağırmak da eğlenceli yani. Yani pisletiyorlar, pisletiyorlar. Sonra ben de temizliyorum. Sonra da ne pisletiyorsunuz, işiniz gücünüzde bu ne biçim pisliktir, cadır cürtük diye bağırıyorum. Çocuklar da müdüre şikayet etmiyor. Ha ha ha. Ama bir gün müdüre şikayet ederlerse vallahi yandık. Durun sizi de temizleyeyim. Ha. Heh, tamam. Çok pisleniyorsunuz. Neyse. Ay düştüm yahu. Allah Allah. Heh, öğrencilerin gelmesi zili çaldı. Ay, o zaman ben de mesai bitti. Gideyim koridorları sileyim. Gibi. Ay. Gel sıramıza geçelim arkadaşım.
Evet arkadaşım, geldim.
<clears throat> Kitaplarımızı çıkarttık.
Kitaplarımızı çıkarttık.
Ay ne güzel, aynı anda falan konuşuyoruz. Aynı şeyleri düşünüyoruz.
Ay evet evet.
Ay düştüm. Ay düştüm.
Niye?
Ops, ben de düştüm. Ops, hepimiz düştük. Neyse dikkatli olalım. Aa, arkadaşlarımız geliyor. Ay. Kanka beni de beklesene. Dur kitapları çıkartayım ben dolaptan. Ay. Kanka senin kitabını arkana koydum. Alırsın. Tamam. Ay. Üf, kanka biliyor musun? Dün bizim kuzenlerimiz geldi. Ha, ne diyorsun? Iş, vızır vızır konuşuyorlar değil mi? Vızır vızır konuşuyorlar.
Ay evet ya. Üf.
Siz bizim dedikodumuzu mu yapıyorsunuz? Yo, nereden çıkarttın? Siz asıl bizim dedikodumuzu yapıyorsunuz. Biz sanki bunu anlamıyoruz. Neyse, dedikodu çok kötü bir şey. Hiçbirimiz yapmayalım.
Evet doğru söylüyorsun arkadaşım.
Evet, siz de doğru söylüyorsunuz ama biz sizin şeyinizi arkanızdan konuşmuyoruz. Tamam.
Tamam biz de yapmayız o zaman.
Zaten yapmayacağız. Aha, biz de yapmıyoruz zaten. Gel. Hı hı.
Üf, abla hadi yürü. Sen şuraya oturuyorsun.
Geldim.
Heh. Aa, çantamdan şeyimi çıkartayım. Kitabımı. Seninki benim çantamda kalmış. Seninkini çıkartayım mı?
Olur, evet.
Ups. Al bakalım. Hah, hocanın gelmesini bekleyelim. Aa, pamuk şekerli biber gelmemiş. Aa, burası biberin yeriydi. Ben en önde oturuyordum. Üf, ne şapşalım. Neyse. Unutmuşum, birkaç gündür gelmiyor çünkü. Ay evet ya, biber kaç gündür <laughs> Biber kaç gündür gelmiyor. Neden acaba? Neden? Belki hastadır arkadaşlar. Ben onu çok severim. Ama hiç arayıp sormadım ya. Ne kadar kötü bir arkadaşım yahu. Neyse gelince sorarım.
Merhaba arkadaşlar. Kitabı çıkartayım. Ders ne?
Sosyal. Hı, tamam.
Hı, tamam. Teşekkür ederim. Çıkartayım. Heh.
Aa, biber gelmedi. Tüh. Neyse bugün eve gidince ararım onu. Allah Allah, biber niçin gelmiyor acaba? Evet ya, biber niye gelmiyor? Severim kendisini. İyi arkadaştır. Evet ama acaba hasta mı? Onu gelirse eğer veya gelmezse arayacağım. Ben de. Ben de. Ben de. Biber çok iyi ve dürüst. Evet. Aa arkadaşlar sessiz olalım. Birazdan öğretmen gelecek. Ve öğretmen de hala hiçbir başkan seçmedi. Neyse.
Ay, malları düzelteyim. Yerime geçeyim. Zil çalınca öğrencileri bekleyeceğim. Hayat ne zor. Sürekli alsat yapıyorum. Öğrencilerin parası yetmiyor. Onlara yardım ediyorum. İşte 5 lira falan olsun, canın sağ olsun. Yanında geçiyorum. Ay ne alaka, kendi kendime konuşuyorum. Neyse. Ah, bugünün meyve suları gelmiş mi? Gelmiş. İyi iyi.
Ay ay.
Çocuklar sessiz olun. Artık bugün nöbetçi seçeceğim yahu. Ay neyse. 5 dakika 10 dakika falan geç kaldım çocuklar. Ama kusuruma bakmayın. Bugün ders sosyaldi. Sosyal dersimizi yapalım. Kitabımızı alıyorum. Evet, sayfa 23 açın bakalım. Ay açalım.
Hadi açalım arkadaşım. Ben açıyorum.
Açtım ben. Açalım. Açtık. Öğretmenim bu soruyu cevaplayabilir miyim? Çocuklar durun, bir 5 dakika çözme süresi vereyim. O sırada ben de su falan içeyim. Yahu koştura koştura geldim. Tamam öğretmenim. O zaman ben biraz çözmeye çalışayım. Heh, çözdüm bile. Öğretmenim soru çok kolay ve 5 dakika geçmesine bile gerek yok. Bence herkes yapmıştır. Hadi lütfen cevaplayayım, cevaplayayım. Ben cevaplayayım o zaman. Ben cevaplayabilirim. Ben de cevaplayabilirim öğretmenim. Çocuklar bir saniye. Tamam ben de çözdüm. İyi hadi o zaman bakalım kimler parmak kaldırıyor. Soruyu okuyorum. İlk kurulan Mezopotamya medeniyeti hangisidir? Ben. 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 Ben.
Ben. Ben.
Şeftali. Şeftali kalk ayağa söyle kızım.
Sümerler hocam.
Aferin kızım, otur. Yıldız at o soruya. Yapanlar doğru yaptıysa onlar da o soruya yıldız atsın. Yaşasın, yıldız aldım. Ben de. Ben de. Uf, az sorular yazmışım. Neyse düzeltirim.
Aa, yanlış yapmışım. Yaşasın, doğru yapmışım.
Tamam çocuklar, yanlış veya doğru yapabilirsiniz. Daha konuyu yeni işliyoruz. Sınava daha çok çalışırsınız. Hadi bakalım diğer soru. <clears throat> İlk Anadolu medeniyeti hangisidir? İlk Anadolu'da kurulan medeniyet hangisidir? Ben. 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 Ben hocam. Ben. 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 Ben lütfen ben. Ben. Turşu. Ah, hocam neydi soru? İlk Anadolu medeniyeti hangisidir? Hititler. Doğru oğlum. Sen de yıldız at. Bu şey cevabı yazanlar da yıldız atsın.
Gir.
Aa, hocam geç kalmışım. Özür dilerim, uyuyakaldım, hastaydım.
Tamam oğlum, geçmiş olsun. Hemen kitabını çıkart. Sayfa 23'ün ilk iki sorusunu yap.
Tamam, kitabımı çıkar.
Oğlum eğer yapamazsan bana veya arkadaşlarına da bakabilirsin, sorabilirsin. Ama ilk önce kendin cevaplamaya çalış. Sonra eğer yapamazsan bize veya arkadaşlarına sorarsın.
Peki hocam. Hah, hemen 23'ü açayım.
Evet, üçüncü soruya geçiyoruz. Bibercim sen yazdın mı?
Hı.
Tamam. Üçüncü soru. Hangi medeniyet çivi yazısını Anadolu medeniyetlerine taşımıştır? Ticaret ile tabii ki.
Ben.
Ben hocam lütfen.
Ben hocam.
Ben.
Ben.
Biber hadi kalk oğlum, sen de yeni geldin. Söyle.
A sorular.
Aferin oğlum, Asurlar. Hadi sen de yıldız at kendine. Eğer böyle yazanlar varsa onlar da yıldız atsın. Evet. 15-20 dakika sonra. Çocuklar çıkabilirsiniz. Bir sonraki dersimiz de büyük ihtimal sosyalde değil mi? Evet öğretmenim, bir sonraki dersimiz de sosyal. Sonraki dersimiz matematik. Sonraki dersimiz fen. Sonraki dersimiz dil. Sonraki dersimiz beden. Tamam oğlum, ders programını say demedim. Tamam, ben bir sonraki ders gelirim. Yine devam ederiz. Hepsi çıkabilirsiniz.
Tamam.
Uf, karnım acıktı. Bari kantine gideyim.
Oh, neyse.
Kıvılcım abla, Kıvılcım abla.
Aa, efendim yavrum.
Kıvılcım abla, ben bir tane meyve suyu, bir tane de konserve balık alabilir miyim? Elmalı yani, yeşil olan.
Ha, yavrum. Tamam yavrum.
Getirir misin? Al.
Al bakalım yavrum.
Teşekkür ederim. Aa, parasını getirmiyordum. Abla bir saniye bekle. Bunları kimseye verme. Hemen getiriyorum.
Tamam.
Aa abla, bunları alacaktım ben de zaten.
Ama kızım onlara turşu alacak. Şimdi o parasını unuttu da almaya gitti o yüzden.
İyi tamam o zaman. Ben bir tane elma alabilir miyim?
Bak buna benzeri de var. Tamam, alabilirsin. Al. Al kızım. Dur koy. Koydum.
Heh, sağ ol abla. Al bakalım parası. Doğru verdim değil mi?
Teşekkür ederim. Hı, doğru.
Tamam, iyi günler.
Günler. O sırada turşu ve parası.
Heh, Abla getirdim. Al.
Tamam, teşekkür ederim.
Doğru değil mi?
Tabii ki de doğru.
Teşekkürler, iyi günler abla. Ay döktüm. Ay dökmedim, düştü. Verebilir misin? Ben uzanamadım.
Tabii verebilirim. Al bakalım.
Teşekkürler abla. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Oy. <laughs> Kolay gelsin.
Bay bay yavrum.
Yam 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 yam. Ay. Oh, kitabımı koyayım. Oy düştü ya. Neyse ki ağzı kapalı. Ops. Çok leziz.
Ay zil çalmasına var herhalde. Aa, merhaba, ben bir popcorn alacaktım da.
Mısır patlaması.
Mısır patlaması popcorn. Heh. Al bakalım yavrum. Hı. Tamam. Teşekkür ederim. Şöyle ücretini vereyim. Al sağ ol yavrum. Ay, herkese yavrum diyorum. Hadi görüşürüz. Tabii siz benim yavrularımsınız. Hı, teşekkürler.
İyi günler.
Günler. İyi günler. Bay bay yavrum. Kitabı da sıranın altına koyayım.
Ay bir meyve suyu olmadan gitmez. Ders anlatıyorum, susuyorum. Selamünaleyküm Kıvılcım teyze. Ay abla.
Aa, <laughs> aleykümselam. Aleykümselam hocam.
<laughs> Hocam ya ben bir tane böyle kuru kuru gitmiyor dersler.
Tamam.
Ya bir tane limonata falan varsa alabilir miyim?
Tamam, limonatamız şöyle.
Abla ben işte parayı şimdi sınıfta unuttum. Oraya gidip gelene kadar oho. Ben sana onu teneffüste getirsem olur mu?
Tabii tabii yavrum. Tabii hocam, siz hocasınız. Buyurun.
Tamam, iyi günler. Ben hemen getireceğim yani teneffüste.
Hadi.
Ya da olmadı öğrenciyle de yollayabilirim.
Olur.
Tamam hadi iyi günler hocam. Kızlardan biri veya oğlanlardan biri. Biber.
Evet.
Oğlum al şu parayı da bir koşu kantinde teyzene ver. Avokado hocamın meyve suyu parası dersin.
Tamam.
Al oğlum.
Teşekkür. Kantinci abla, Kıvılcım abla, ben avokado hocam size parayı yolladı şöyle. Buyurun. Aa, teşekkür ederim.
Tamam. Görüşürüz, ben yine derse geç kalmayayım. Görüşürüz yavrum.
Evet, dördüncü soru. Heh, oğlum geldin mi? Biz de 24. sayfanın dördüncü sorusunu çözüyorduk. Evet. Etkin vatandaş ne demektir? Kraker sen söyle. Söyle.
Toplum kurallarına uyan kişidir hocam.
Aferin kızım sana. Yıldız atın böyle yazdıysanız. Sen de kendine yıldız at. Ay kitabım düşmüş.
Attım.
Hem beşinci soru. Ay bu konu ünite sonu ya. Bir sürü soru var.
Nim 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 nim.
Kızım derste yemek yenmez.
Ama turşu da iyi hocam.
Ay öğretmenim ben kaldırmayı unutmuşum. Çok özür dilerim.
İyi, <gasps> ben de kaldırayım bari.
Çok özür dilerim hocam. Önemli değil.
Bu burada mıydı? Burada mıydı? Burada çantam. Burada mıydı çantam?
Kız aynı şeyleri sürekli tekrarlama. Evet çantan orada, görmüyor musun? Tamam çocuklar, sıkıntı değil. Önemli değil yani. Tamam ben 5. soruya geçelim. Hocam. Allahu Ekber. Ne oldu? Bir saniye hocam. Ay kitabım. Bu sıralar çok yakın hocam. Birazdan değiştirirsiniz. Hadi iyi günler hocam. Durun sizi de yıkayayım. Ay ne yapıyorsun be adam? Seni müdüre şikayet ederim. Tamam hocam tamam. Sizi de temizleyelim. Hadi eyvallah. Ay ne garip adam. Evet. Neyse yeni konuya geçtik. Ben size trafik kurallarından bahsedeyim. Çocuklar şu kitabınızın 5. kısmındaki fotoğraf görselde dur işaretini gösteriyor. Büyük ihtimalle bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Ama bunun başka anlamları da var. Ay susadım. Evet bunun başka anlamları da var çocuklar. Durun kitaba biraz bakayım. Evet bunun başka anlamları da var. İşte batıyorum başka bir işaret olan yaya geçidi atıyorum. Burada zorunlu yaya geçidi yeri. Yani burada insanlar sadece geçmelidir ve araçlar da insanlara yol vermelidir. Ay işte.
Ay evet evet.
Çocuklar, süt ve şeftali sessiz olur musunuz? Siz kaynatmayın dersi niye konuşuyorsunuz bakalım? Ya hocam ya. Biz hocam dersle alakalı konuşuyorduk biz ya. Geçidinden atıyorum ben bir tane yaşadım olayı anlatıyordum ya. Evet değil mi? Evet işte bir kere karşıya geçerken bir araç durmamıştı falan diyordum. O zaman kalk seni sözlü yapıyorum. Ama hocam ya.
O zaman şu işaret nedir? Hocam yaya geçidi? Hayır o çocuğum, bu işte sağ dönüş, U dönüşü yapma, U dönüşü yapılabilir şeyi levhası. Bu sağ dönüş yapma. Hayır çocuğum, sol dönüş yapma. Yönün de mi yok? Bu araba yolu. Hayır çocuğum, bisiklet yolu. Of hocam özür dilerim, biz gerçekten konuşuyorduk. Tamam, bir daha konuşmayın. Tamam. Tamam öğretmenim, teşekkür ederim anlayışınız için. Evet, biz devam edelim. 15 dakika sonra. Evet çocuklar, dışarı çıkabilirsiniz. Bir sonraki dersimiz ne? Fen. Fen hocam. Fen. Tamam oğlum, ben fen kitabını alırım. Neyse kitap buradaymış zaten. Hadi görüşürüz. Yemek yemeye devam ediyorum.
İyi, ben de kitabımı şöyle yanıma koyayım.
Uf, neyse yemeğim bitti. Biber. Biber.
Efendim.
Biber geldi, biraz kovalamaca oynayalım.
Dur geliyorum.
Sobe.
Ebesin ya.
<laughs> Aa sobe.
Sobe.
Ah. Ay hocam niye yere düştünüz? Yok bir şey yok, ben kantinci ablamla konuşuyorum. Ve koşturmayın. <laughs> Ya hocam ya. <laughs> Sobe.
Sobe.
Aa sobe. Ya of. Neyse yoruldum ben. Yemek yemeye devam edeceğim.
Tamam. İstediğin tamam.
Ay. Ay. Üf, çok uykum geldi ya. Biliyor musun Biber? Basketbol oynamayı çok severim.
Ben de voleybol oynamayı çok severim.
Ama sen erkeksin.
Olsun, erkekler de sever. Hatta futbol bile severim.
Hı. Tabii sen erkeksin. Ben futbola bayılırım ama basketbol oynamayı daha çok seviyorum.
Ya ben de aslında.
Biliyor musunuz erkekler? Ben hepinizden daha iyi futbol oynuyorum. Ha, hiç de bile. Öyle bir şey olamaz.
Ya vanilya çok çok.
Görürsünüz. Çıkışta maç yapalım mı erkekler? Yapalım da görelim be. Aslında ben sana güveniyorum.
Ay.
Aa, Turşu hiç ciddiye almamazlık yapma sakın. Bir keresinde beni yendi maç yaptığımızda. Düşün senin ablanım. Yendi. Beni yendi. İnanabiliyor musun?
Ne? Sen benim ablamı, benim yetiştirdiğim futbolcuyu sen nasıl yenersin? İnanamıyorum. Uf, maç yapmasak mı? Ne oldu, korktun mu? Ay, Turşu efendi. Ha ha, sen daha dik duramıyorsun Vanilya. Ama senin futbolda çok iyi olduğunu ben bile biliyorum. Çünkü biz seninle karşı komşuyuz.
Ay evet ya.
Ay of, ben yanlış anlamışım. Sen çok güzel futbol oynuyorsun gerçekten ya. Özür dilerim Vanilya. Sakın yanlış anlama. Tamam canım, önemli değil. Senin yanlış anladığını ben bile biliyorum. Çünkü biz seninle aynı apartmanda oturuyoruz. Allahu Ekber. Ay yine başladı bizim horoz. Horoz değil. Horoz değil, goril. Üf, boş verin. Bak, erkek olsan ve çalışkan olmasan anlarım. Ama sen bir kızsın ve tatlısın. Nasıl böyle bir korkunç bir ses çıkıyor senden? Şşt, pamuk şeker sana diyorum. Allah, hocam özür dilerim, uyuyakalmışım. 100 mü? 5 şıkkı mı? Asurlar hocam, asurlar. Vallahi sözlü yapsam böyle cevap veremezsin. Ay sen miydin Vanilya? Uyuyorsun diyorum. Bütün okulu inlettin diyorum. Okulla kalmaz. İstanbul'u inlettin diyorum. Sana diyorum. Pamuk şeker diyorum. Ne? Uyuyorsun ve acayip korkunç bir şekilde horluyorsun. Ops, pardon. O neydi? Kim girdi? Süpürgemle deşerim onu. Sen miydin? Sen miydin? Sen miydin? Evet ablacığım. Buydu. Ne? <laughs> Hayır abla ya, uzaylı değil o. Sadece uyurken biraz gorilleşen bir miniş. İyi o zaman, gelmişken sınıfı süpüreyim. Abla niye sadece bizim sınıfı süpürüyorsun? Git başka sınıflara da süpür. Git altı bilmem neyi. Git altı bir şeyi. Git 5 şeyi. Git 4 şeyi. Bilmem ne sınıflarını da süpür. Niye sadece altı minişi süpürüyorsun? Öf, tamam çocuğum, dur seni de sileyim. Ya abla pis süpürgeyle kafa vurma. <laughs> Ay tozdan öksürdüm. İyi, gidiyorum. Ay zil çaldı. Ay elmayı kaldırayım bari.
Ay hadi zil çaldı Kıvılcım. Kıvılcım ablam. Sağ olasın vallahi çok iyi niyetli birisin.
Sağ ol, sağ ol. Hocam.
Rica ederim, ne demek. Vallahi çok tantiş, çok pantiş, çok ateş yürekli, yani iyi anlamda birisiniz.
Tamam, sağ olun hocam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz değil mi? Ben de lafa daldım, derste kaçırıyordum.
Yok yok.
Çocuklar geç kaldım mı? Allah! Ay pardon, korkuttum mu sizi? Evet hocam, o nasıl bir giriş ya? Alacaklı gibi. Uf, korktum ya. Korktum hocam. İlk defa sizin yüzünüzden uykudan uyandım hocam. Ne? Sen uyuyor muydun? Yo.
Evet hocam, uyuyordu.
Ya ispikleme. Neyse ben gelmemiştim. Şimdi uyuma. Tamam hocam, tamam. Ben kitabımı çıkardım.
Üf, ben uyuyor.
Çocuklar bu arada ben bir başkan seçmeye karar verdim. Vanilya. Hocam ben hiç başkanlıktan... Neyse olur. Çocuğum ben geldim sınıfa. Hey tamam. Evet, dersimiz fen. Hücrelerden devam edelim. En son endoplazmik retikulumda kalmıştık değil mi? Evet hocam, evet.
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 Evet. Neyse.
Buydu neyse diyen.
Tamam tamam.
Neyse olsun. Ops, ne oldu yahu desin.
Ops, ne oldu yahu? Ama artık.
Okul biter, dersler biter ve videomuz bu kadardı. Çılgın Minişler <laughs> sundu. Bu arada aranızda Minecraft seven var mı?